Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yapması çok kolay, bir o kadar da lezzetli bir tatlı tarifim var. Kartopu tatlısı. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. İşte tarifim. Derin bir kaba yarım su bardağı sıvı krema ve yarım su bardağı pudra şekerini alalım. Pudra şekeri içerisinde eriyene kadar karıştıralım. Daha sonra üzerine 1 su bardağı hindistan cevizi ekleyelim. Tekrar karıştıralım. Toplamda 2 su bardağı hindistan cevizi kullanacağız. Diğer su bardağındaki hindistan cevizini de ekleyip iyice yoğuralım. Evet arkadaşlar, harcımız hazır. Harcımızdan ceviz büyüklüğünde parçalar alalım. Yuvarlayalım. Harcımız bitene kadar aynı şekilde hazırlayalım. Toplarımız hazır. Bu tarif için bir paket kaymaklı kakaolu bisküvi kullanacağız. Kakaolu bisküvileri bu şekilde ikiye ayıralım. Evet arkadaşlar, artık kartopu tatlımızı yapmaya geçebiliriz. Kakaolu bisküvimizin üzerine Hindistan cevizli topumuzdan alalım. Elimizle düzeltelim. Daha sonra benmari usulü erittiğimiz çikolataya, ardından toz fıstığa batıralım. Servis tabağına alalım. Diğer toplarımızı da aynı şekilde hazırlayalım.
Evet arkadaşlar, kartopu tatlımız hazır. Çok güzel görünüyor. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki birbirinden lezzetli tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.